Dümdüz devam et. Ben seni takip ediyorum. Yürü, daha gideceğiz öyle işte, gidiyoruz. Anne ördek bak bak bak.
Anne ördek bak bak dedi. Sadece iki ördek geldi.
Hadi yürü bakalım.
Sadece anne sadece.
Dikkat dikkat. <laughs> Önüne bakmıyorsun. İnişten bak, inişten ince. Bak burası. Neresi? Bak scooter bisiklet buradan inebilir diyor. İn bakalım. Hadi. Gel. Hadi yürü. Binmeye devam. Önüne bak. Bak önüne bakmıyorsun. Nereye gittiğinin farkına varmıyorsun sonra. Defne scooter biniyor. Amcası almış. Hadi bin bakalım. Aferin. <laughs> Kayalardan, ormanlardan tırmanıyor Defne. Daha yeni dökmüşler bak asfaltı. Bak yumuşacık.
Anne, sanırım.
Hadi. Hadi hadi yürü buradan. Yolda sürmeyi de öğren. Hep kaldırım değil. Kaldırımda inip çıkmak zor oluyor sana. Dümdüz yol. Yürü, hızlan. Hızlanıyordun ya. Aferin. Şimdi bizim mahalleye dön. Hadi. Buraya, sokağımıza. Hadi dön. Oo, Defne çok hızlandı. Aferin kız. Hadi devam. Devam. Aferin be. Bak durmayı bile öğrendin. Hadi yürü, devam. Devam, devam, devam.
Hadi bakalım.
Ne oldu be? Ne var orada? E yürü, ne yapacak o sana ya? Ta nerede köpek? Köpekten korkuyor.
Çünkü burayı yana yeni gelecek.
E gelirse gelsin, ne yapacak sana köpek? Ben varım yanında kızım. Yürü. Hadi yürü yürü yürü. Bahçeye mandallarımız düşmüş. Onları da alalım giderken. Hadi yürü.
Mandal görmüyorum.
Bahçemizde anneciğim. Bizim bahçede, sitenin bahçesinde kızım. Hadi. Yürü yürü yürü. Devam.
Çamaşırlarımızı yenmişiz anne.
Hadi. Niye?
Çünkü ben ayaklarım motor.
E gelsin. Geç kenara.
Elini.
Niye motordan niye korkuyor? Hadi yürü. Yürü. Abi bile bak motor biniyor hadi. Devam. Devam. Devam ki. Hadi.
Tamam ki.
Evet, devam ki. Yürü.